Evet çocuklar, e, dördüncü soruda kalmıştık. Dördüncü soruyu tekrar anlatıyorum. Şimdi bir tane bir T L, iki tane elli kuruş var değil mi? İki tane elli kuruş ne yapar? Zaten bir T L yapar. E, iki tane elli kuruş yüz kuruş yaptığı için bir T L yapıyor. Ne yapıyorduk? İki tane sıfır atıyorduk. Ya da ne diyorduk? Yüzler basamağındaki eğer birler ve onlar basamağında sıfır varsa yüzler basamağındaki sayıyı okuyup T L diyorduk. Şimdi bir T L burada var. bir T L de burada var. iki T L. yirmi beş kuruş değil mi? O zaman e, ne olmuş oldu çocuklar? iki tane yüz kuruş, yüz kuruş artı yüz kuruş eşittir iki yüz kuruş. Artı yirmi beş kuruş topladığımız zaman iki yüz yirmi beş kuruş yaptı. iki yüz yirmi beş kuruşu e, lira ve e, T L ve kuruş cinsinden okuduğumuz zaman birler, onlar, yüzler basamağı. Buraya ne diyoruz? iki T L yirmi beş kuruş. Yani iki yüz yirmi beş kuruş aslında iki T L yirmi beş kuruştur değil mi? iki T L yirmi beş kuruş. Evet çocuklar, geldik bu soruya. Bunda da bu çok kolay. bir T L elli kuruş yirmi beş kuruş. Önce kuruşları toplayalım. elli kuruş artı yirmi beş kuruş eşittir yetmiş beş kuruş. Şimdi burada da bir T L var çocuklar. bir T L kaç kuruştu? yüz kuruş değil mi? yüz kuruş. Şimdi yüz kuruş artı yetmiş beş kuruş yüz yetmiş beş kuruş. Nasıl söyleriz bunu? Birler, onlar, yüzler basamağı. Buraya ne diyoruz? bir lira. bir T L yetmiş beş kuruş demektir. Yani yüz yetmiş beş kuruş aslında bir T L yetmiş beş kuruş demek oluyor çocuklar, değil mi? Evet. Gelelim diğer çalışmamıza. Bu çalışmada da çocuklar verilen değerleri lira ve kuruş cinsinden yazacağız. altı yüz otuz kuruş. Hemen bakın ne yapıyoruz? Pratik olarak ne yapıyoruz? Birler, onlar, yüzler basamağına lira diyoruz. O zaman buraya lira kısmını buraya yazıyoruz. altı lira burası otuz kuruş. üç yüz yetmiş beş kuruş nedir? Birler, onlar, yüzler. üç lira yetmiş beş kuruş. yedi yüz kırk kuruş. Birler, onlar, yüzler basamağı yedi lira kırk kuruş. beş yüz yetmiş beş kuruş beş Türk lirası demek. Burası da ne olur? yetmiş beş kuruş. Yani yüzler basamağındakini liraya böl, lira bölümüne yazıyoruz. Geri kalanı kuruş kısmına yazıyoruz. sekiz yüz on beş kuruş. Birler, onlar, yüzler. Burayı kapattım. sekiz lira on beş kuruş. dört yüz elli kuruş ne yapar?
Yine yüzler basamağındaki sayıyı yazıyorum. dört lira elli kuruş. dokuz yüz kuruş ne yapar çocuklar? İki türlü yapabilirdik. Ne yapardık? İki sıfırını atıp direkt lira, lira olarak yazacaksak burada birler ve onlar basamağı sıfır olduğu için iki sıfırı atıp atıp dokuz Türk lirası da diyebiliriz. Ne deriz? Birler onlar yüzler basamağına geliriz. Oradaki sayıya lira deriz. dokuz Türk lirası sıfır kuruş değil mi? Evet. Şimdi birkaç tane basit soru çözelim çocuklar. Diyor ki yedi tane on kuruş, iki tane bir Türk lirası, bir Türk lirası. Bu soru kaç lira kaç kuruş eder? yedi tane on kuruş. Çocuklar on çarpı yedi ne yapar? yedi kere bir yedi, sıfır koyduk. yetmiş kuruş yapar değil mi? yetmiş kuruş. iki tane de bir lira ne yapar? bir T L, bir T L, bu da bir T L eşittir iki T L yapar. Ne oldu şimdi çocuklar? Bunu lira ve kuruş olarak yazdığımızda iki T L'yi öne yazarız. iki T L yetmiş kuruş. Nedir? iki yüz yetmiş kuruş. Yani şu iki T L yetmiş kuruş demek iki yüz yetmiş kuruş demektir. L'yi neden unutuyorum acaba? iki T L yetmiş kuruş. Tamam. Geldik buradaki soruya çocuklar. Burada da diyor ki beş tane yüz kuruş. Hemen hatırlayalım. yüz kuruş neydi? yüz kuruş bir T L demektir. Bak, beş tane yüz kuruş ise beş tane yüz kuruş ne demek çocuklar burada? Otomatik olarak bir, iki, üç, dört, beş. beş lira burada var değil mi cepte? Evet. altı tane de elli kuruş kaç lira eder diyor. Bize Türk lirası olarak bizim sonucu bulmamızı istiyor. O yüzden bunu, bu değerlerin hepsini biz liraya çevireceğiz çocuklar. Önce yüz, bu sefer de alt alta çarpalım. beşi çarpalım. beş kere sıfır, sıfır, beş kere sıfır, sıfır, beş kere bir, beş. beş yüz kuruş eşittir ne yaptı? Attık iki sıfırı, beş T L yaptı. Burası cepte. altı tane elli kuruş. elli kuruşları bir çarpalım altı ile. altı kere sıfır, sıfır, altı kere beş, otuz. üç yüz kuruş da burası çocuklar. üç yüz kuruş kaç T L demekti? Ya yüzler basamağını söylüyoruz. Birler, onlar yüzler basamağındaki sayımız üç T L'ymiş. Ya da iki sıfır attık. üç T L. Kaç lira eder? Kaç Türk lirası eder? beş Türk lirası artı üç Türk lirası eşittir sekiz T L eder. Geldik buradaki soruya. Diyor ki dört tane dört tane elli kuruş artı dört tane yirmi beş kuruş kaç lira eder? Kaç lira? Yine lira cinsinden, yani Türk lirası olarak bulacağız çocuklar. elli çarpı dört. beş, dört kere sıfır, sıfır. dört kere beş, yirmi. Ne yaptı burası? iki yüz kuruş. Ne demek bu? iki yüz kuruş iki T L demek değil mi? Burasını aklımızda tutuyoruz. dört tane de yirmi beş kuruş diyormuş. dört tane yirmi beş kuruş kaç kuruştur acaba? beş kere dört yirmi, yirminin sıfırı elde var iki. dört kere iki sekiz, iki de elde on. yüz kuruş. yüz kuruşta ne yapar çocuklar? Attık sıfırları, bir T L. Alın işte size. iki T L burada. bir T L de burada. Ne yaptı? iki artı bir eşittir üç T L. Cevabımız budur değil mi çocuklar? Evet. Şimdi burada problemler var. Şimdi bu problemleri çözeceğiz çocuklar. Bu problemlerde de diyor ki bize bir silgi, zamanımız yetmeyecek. Burada durduracağım.